Merhaba, ismim Yıldırım Koç. Emek Platformu'nu anlatmak istiyorum. İçinde de görev almıştım. Tarihimizde de son derece önemli bir girişimdi. Türkiye şu anda da büyük bir ekonomik fırtınanın arifesinde. Türkiye'nin devlet bütçesi, yani merkezi yönetim bütçesindeki açık bu yıl 2024 yılında 2,7 trilyon olması bekleniyor ama bu beklentinin daha da aşılacağı tahmin ediliyor. Onun ötesinde Türkiye'nin dış ticaret açığı, yani ihracat, ihracat, ithalat farkı, ithalat lehine ciddi biçimde büyüyor. Türkiye'nin kısa vadeli dış borçları çok yükseldi. Açıkçası Türkiye büyük bir ekonomik krize giderken bu krizin faturası işçilere ve memurlara, bir ölçüde de emeklilere çıkacağa benziyor. Eğer işçiler, memurlar ve emekliler bir hazırlık içinde bu faturanın kendilerine çıkarılmasına karşı meşru ve demokratik yollardan tepkilerini göstermezlerse. Geçmişte bunun bir örneği var, Emek Platformu. Esasında Emek Platformu'nun öncesinde de bu doğrultuda ilk adım 1993 yılında gerçekleştirilen, kısaca Demokrasi Platformu diye bilinen ama uzun adı Çalışanların Ortak Sesi Demokrasi Platformu girişimiydi. 1993 yılında Türk İş, DİSK, Hak İş, Kamu Çalışanları Sendikalarının oluşturduğu iki yapılanma, Kamu Çalışanları Sendikaları Platformu ve Eşgüdüm Komitesi, bazı dernekler, özellikle de Alparslan Işıklı hocamızın da katkılarıyla Demokrasi Platformu adı altında bir araya geldi. Bu anayasamızın 135. maddesinde yer alan yarı resmi nitelikteki meslek örgütleri, başta Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği ve benzeri yapılar da bu sürece dahil oldu. Bu süreçte 1,5-2 yıllık dönemde Demokrasi Platformu farklı görüş, inanç ve kökenlerden insanların bir araya gelmesinin ilk biçimini oluşturdu. Daha sonra bu bir süreç içinde söndü ama 1999 yılında çok ciddi sorunlarla karşı karşıyaydı iş sınıfı hareketi, işçiler ve memurlar. O dönemde sosyal güvenlik alanında yeni düzenlemeler getirilme durumundaydı. Bu ciddi hak kayıplarına yol açacaktı. Memurların sendikalaşma hakkını düzenleyen yasa hala çıkarılmamıştı. Enflasyon oranı yüksekti. Taşeronlaşma ve özelleştirme, özelleştirmenin bir biçimidir taşeronlaşma ama çok hızlı biçimde gidiyordu. Bunun üzerine 14 Temmuz 1999 tarihinde Türk İş'te yapılan bir toplantıda Türk İş, DİSK, Hak İş, İş Sendikaları Konfederasyonu, o dönemde en fazla üyeye sahip olma sırasıyla KESK, Türkiye Kamu Sen ve Memur Sen, onların ötesinde 3 Emekli Derneği, Türkiye Emekliler Cemiyeti, Tüm Emekliler Derneği ve Bağkur Emekliler Derneği. Onun ötesinde de TMMOB, Türk Veteriner Hekimleri Birliği, Türk Diş Hekimleri Birliği, TÜRMOB, Türk Eczacılar Birliği, bunlar 18 örgüt Türk İş'te bir toplantı yaptılar ve Emek Platformu'nu oluşturdular. Emek Platformu'nun ilk ve Türkiye tarihinde çok önemli olan bir eylemi de 24 Temmuz 1999 tarihinde Kızılay'da yapılan mitingdir. 350 bin kişi, bu gerçek rakam, abartılı rakam değil, kişinin katıldığı tahmin edilen bu miting sayesinde emeklilikte yaş koşulu getirilme girişimi vardı. Bu konudaki kanun taslağı tasarısı Meclis Genel Kurulu'nda görüşülüyordu. Bu görüşmeler 24 Temmuz 99 ve arkasındaki eylemler sonrasında donduruldu ve bu kanun ancak 25 Ağustos'ta çıkarılabildi ve 8 Eylül 99'da da resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. 17 Ağustos depremi nedeniyle bütün örgütler eylemleri durdurmuşlardı. Ancak ondan sonra kanun çıkarılabildi. Ama Emek Platformu'nun bu birlikte tavrı Genel Kurul'da, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmekte olan bir kanun tasarısının bile durdurulmasına yol açacak kadar güçlüydü. Daha sonra da çok önemli bir girişimi 2001 yılında Kemal Derviş'in Türkiye'ye getirilmesi ve o dönemde işçiler ve memurlar aleyhinde ve Türkiye aleyhinde kanımca bir programın dayatılmasına karşı Emek Platformu bir alternatif ekonomik toplumsal program ilan etti. Yani kanımca Türkiye İş Sınıfı tarihinde, Türkiye sendikacılık tarihinde dönüm noktası program açısından bakıldığında dönüm noktası olabilecek önemli bir belgedir bu Emek Platformu programı. Şimdi günümüzdeki sorun şu. Günümüzde Türkiye ekonomisi çok derin bir ekonomik krize doğru adım adım ilerlerken, devlet bütçe açıkları büyürken, dış ticaret açığı büyürken ve diğer sorunlar bastırırken, eğer işçiler, memurlar ve emekliler ortak bir cephe içinde meşru ve demokratik tepkilerini dile getirirlerse bu süreci durdurabilirler veya işçilere, memurlara, emeklilere kesilecek faturanın azaltılmasını sağlayabilirler. Yoksa eğer bölünmüşlük devam ederse, işçi sendikaları konfederasyonları, memur kamu çalışanları sendikaları konfederasyonları arasındaki çekişmeler devam ederse, emeklilerle bu yapılar arasında ortak bir cephe oluşturulamazsa, bu derinleşecek olan krizin faturası ne yazık ki bu kesimlere çıkarılacaktır. O nedenle Emek Platformu tarihimizde dersler çıkarılması gereken önemli bir girişimdir. Bu süreçte ben Emek Platformu Sekreteryası içinde Türk İş'i temsil ediyordum.
Son derece dostça ve mutabakata dayalı ilişkiler kuruldu. Hiç kimse diğerini sıkıntıya sokacak, zora sokacak öneriler getirmedi. Eğer örgütlerin belirli bir konudaki görüşleri arasında önemli farklılıklar varsa bu konu gündemin dışına çıkarıldı ve tüm kararlar oy birliğiyle, mutabakatla alındı. Oylama falan hiç yapılmadı. Yani geçmişte birbirine düşman gibi bakabilen kesimler işçi sınıfının ve ülkemizin ortak çıkarları doğrultusunda bir araya gelebildiler. Bu anlamda ben Emek Platformu girişiminin önümüzdeki yıllarda Türkiye'de işçilerin, kamu çalışanlarının ve emeklilerin ortak sorunlarının çözülmesi veya en azından aza indirilmesi konusunda bir örnek oluşturduğunu düşünüyorum. Dilerim Emek Platformu'nu yaşamış olanların da bu konudaki deneyimlerinin öğrenilmesiyle önümüzdeki yılların sıkıntıları çalışanlar ve emekliler açısından asgari zararla atlatılabilir. Emek Platformu bu anlamda çok önemliydi. Değerini bilelim diye düşünüyorum.